Ben Kral Maske. Bugün arkadaşlar, bugün tek başıma arkadaşlar. Bugün şehri düzenleyeceğiz. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üstümde bir değişiklik görmüşsünüzdür. Creeper kostümü giydim arkadaşlar. Yakışmış değil mi? Neyse arkadaşlar, ben Kral Maske arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şehri düzenleyeceğiz arkadaşlar. Yanımda bugün kimse yok arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ne yapsak ki? Evet arkadaşlar, ne yapsak ki ya? Neyse arkadaşlar.
Tak tak tak. Tak tak.
Allah, kim şehrin kapısında?
Tak tak tak.
Aa, birisi kapıyı çalıyor. Arkadaşlar, şehrin kapısına hemen bakalım. Merhaba, merhabalar, siz kimsiniz? Ne için geldiniz?
Merhaba, benim adım Mert.
Ne için geldiniz bu arada?
Ben, ben, ben sizin şehrinizi görmeye gel geldim de yani ben şehrinizi gezdirir misiniz?
Belediye, belediye mi gönderdi sizi?
Yok, hayır. E, evet.
Evet tamam. Tamam gelin. Şöyle, hadi şöyle ge- gelebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Şöyle beni takip edin.
Geliyorum.
Şurada gördüğünüz gibi bir e, bir fabrika var. E, fabri, fabrika var e, Mert Bey.
Bir, o zaman bir bakayım içe, içerisine. Ya bakalım neler varmış.
Tamam, hemen size göstereyim. Böyle içinde gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Demir atıyor. Arkadaşlar, arkadaşlar bu ne ya? Bu şey, bu nereden çıktı ya? Bugün ne güzel sizinle beraber şehri düzenleyecektik ama birisi bu nereden çıktı bilmiyorum. Acaba ne belediye gönder gönderdi dedi ama neyse. Hadi şimdi görürüz. Evet evet beyefendi, hadi gidelim. Burası kömür. Burası lapis.
Hmm. Lapis mi? Lapis nedir?
Lapis bir e, mavi taş bloğu. Üstte de altın. Üstte de elmas. Ve bir üstte de zümrüt bulunmaktadır. Evet sayın beyefendi.
Hmm, güzel bir fabrikaymış.
Tabii ki de güzel olacak. Burası bizim şehrimiz. Hemen inelim. Arkadaşlar bu şapşal ne ya? Bu da şapşal ne arıyor burada ya? Neyse. İnşallah birazdan gelir de videomuza devam ederiz. Beyefendi gelebilirsiniz.
Geliyorum.
Şöyle yanımızda hemen polis merkezi bulunmaktadır. Hemen içine bakmak ister misiniz?
Tamam.
Tamam.
Şöyle iç, burası boş e, sayın, Sayın Mert Bey. Burası e, hücreler vardır.
İ iyi.
Tamam, tamam Mert Bey. Gelin Mert Bey, burada da şş, Mert Bey, Mert Bey beni bekleyin. Gelin bakın. Burada kocaman bir otelimiz var. Mert Bey. Mert Bey.
Efendim.
Hemen buraya gelin ya, siz kim? Neden etraf karışıyorsunuz? Hemen yanıma gelin.
Ka karşıma sadece hastanenin içine bakmak isterim.
Size söyledim ya. Gelin, burada apartmanınız var. Siz apartmana bakmadan gittiniz. Burasını daha merdivenleri koymadık. Burası daha ya- yapım aşamasında. Tamam mı beyefendi?
Tamam.
Gelin hastaneye zaten baktınız. Ee, burasını göster gösteremem çünkü burası benim özel yerimdir. Üstünde de yazıyor Kral Maske'nin özel yeridir. Maalesef buraya girmenize izin veremem. Girmek çok mu istiyorsunuz?
E evet.
Tamam, sadece içini göstereceğim. Gelin. Gir. Gir. Beyefendi, benim burada e, gizli ağaçlarım var. Ben burada gördüğünüz gibi e, hangi yapıları yapabileceğime bakıyorum sayfalardan. Sakın girme. Burası biraz gizli.
Ne, ne sakın? Ne, ne sak, sakın giyme yazıyor.
Burasına girmeniz e, o kadar iyi olmaz. Oraya bence girmeyin. Şöyle sizi dışarı çıkartayım. Ardında burada tren istasyonu var beyefendi.
Hmm, güzelmiş. Bir bakabilir miyim içerisine?
Tabii ki de. Size gelin kapıları açayım. Gelin içerisine. Durun size tren e, vagon koyayım. Şöyle bekleyin beyefendi. Maden arabasını buldum. Beyefendi neredesiniz?
Arkasındayım.
Hı? Ha. Alın beyefendi, bu sizin. Siz binip gidebilirsiniz. Hadi beyefendi binin.
Bilemiyorum ki. O, o,
Beyefendi bunu alın.
o, o.
Beyefendi. Beyefendi. Beyefendi ne yapıyorsunuz ya?
Bilmeye çalışıyorum.
Beyefendi çekilin. Beyefendi bir çekilir misiniz? Tamam beyefendi binin. Binin. Bindiniz mi? Beyefendi beni takip edin. Gelin içerisine size göstereyim beyefendi.
Bir daha yap.
Şöyle gelin. Bu arada biraz yavaş. Bizim e, ters çocuk biraz kötü yapmış. Neyse. Size şöyle göstereyim içerisini beyefendi. Beyefendi kanala abone ve like atmayı unut. Yap, kanala abone ve like atsınlar mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mert bile kanalımıza abone ve like atmamızı istiyor. Siz de lütfen bir şeyimizi lütfen e, yapın. Gelin Mert Bey dışarı çıkalım. Gelin Mert Bey, bakın yukarıda ne var. Gelin buraya. Burada da gördüğünüz gibi oturma yerlerimiz vardır. Bulunmaktadır.
Burası biraz karanlıkmış. Meşale koymuyor musunuz?
Tamam, sonra koyarız. Beyefendi şöyle gelin. Burada e, Emirhan'la beraber padişah ve köle oyunu oynamıştık. İçerisini göstereyim.
Malikane mi burası?
Evet, tam bir malikane. Gelin beyefendi. Buraya girmek o kadar da güvenli değil. İçeride bir sürü korumalar var. Yani bizi sizi tanımaz, tanımazlar. O yüzden saldırma, e, saldırma eyleminde bulunmakta olabilirler. Gelin siz de burada bir otel var beyefendi. Yanıma gelir misiniz? Beyefendi. Beyefendi buraya gelin.
Otel burası mı?
Gelin beyefendi. Bakın bu gri otel tam beş altı katlı bir otel. Daha içerisini yapmadık beyefendi. Sadece böyle merdiven koyduk. Sağ olsun ters çocuk yardım etti. En yukarı kata kadar gidebilirsiniz. Tamam beyefendi, dışarı çıkabilirsiniz.
Aa!
Neler oluyor?
Bu, bu.
Olamaz. Bunu e, acaba inşallah görmez. <gasps> Mert, Mert Bey bir şey yok burada ya. Siz aşağı inebilirsiniz.
E, beyefendi bu, bu da ne? Beyefendi bu da ne?
E, e, binamız e, yarım diyecek bir şey yok ya.
Bu da, bu da ne lütfen söyler misiniz? Söyler misiniz? Evet, hemen, hemen söyle yoksa sizi belediyeye şikayet edeceğim.
Arkadaşlar, arkadaşlar T N T patlattığımızı söyleyemem. Çünkü T N T patlatmak yasaktı, bele, yasaktı arkadaşlar belediyede. Ne diyeyim ya. Beyefendi e, ya, e, bir yanlışlıkla bir durum oldu, o yüzden böyle.
İyi, iyi tamam. Bir, bir daha böyle bir şey olmasın.
Hayır de hayır.
Hayır. Hayır or, olmaz.
E, ama beyefendi daha önce söylemiştiniz.
Ee, şey, şey ben fikrimi değiştiriyor. O, o, burası hemen düzelmeli.
E, beyefendi belediye şey söyleyecek misiniz?
Evet.
Beyefendi ama bu biz belediye bu sizin baktığınız için biz e, en iyi şeylerden birisi olmak için çalışıyorduk. Ama lütfen bizi belediye söyleyin, hemen düzelteyim.
Çok geç.
Çok geç.
Ama beyefendi. Ama beyefendi bu... Ama beyefendi size rüşvet teklif etsem. Rüşvet gördüğünüz gibi bakın. Belki kararınızı değiştirirsiniz şu zümrüte. Kararınızı belki değiştirirsiniz beyefendi.
Evet evet tam tamam o zaman. Tamam o zaman evet.
Tamam beyefendi. Ama beyefendi sadece aramızda kalacak. Beyefendi biraz arkaya çekilir misiniz? Biraz geri çıkın. Beyefendi şu köşeye gelebilir misiniz? Sizi atacağım da buraya gelir misiniz? Gelin, gelin beyefendi. Aha yakaladım seni. Belediye seni şikayet edeceğim. Şapşal şey.
O, o olamaz, bu bir tuzak.
Ee, sen ne sandın? Demek, demek ki rüşvet teklif edince herkesi kabul ediyorsun sen. Kim bilir hangi şeylerde rüşvet teklif etmişlerdi, sen hepsini kabul etmişsin.
Bana, bana bak.
At bakayım liste kağıdını. Kağıt, kağıt.
Tamam.
At bakayım liste kağıdını. Hadi hadi hadi.
Tabii ki liste kağıdım var. Tamam, ben şöyle bir belediyeden geldim. İçine kağıdım. Kağıdım.
Neyse seni zaten belediye söyleyeceğim de sen kağıdı ver yeter.
A, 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 kağıdım.
Hmm.
Gerçekten belediyeden geldim.
Demek oha buradaki buradaki bütün şeyler nasıl on puan almış olabilir? Ha, senin şimdi gerçek yüzünü anladım. Hmm, herkese de on puan vermiş. Seni belediye söyleyeceğim. Bunun hesabı ağır olacak belediye işçisi Mert Bey. Bakalım işinizden kovulunca ne yapacaksınız Mert Bey?
Doğru yapmayın, bu benim içim. E, beni gerçekten belediye gö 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 gönderdi.
Ee, herkese neden on puan vermişsiniz? Ve rüşveti neden teklif et, neden kabul ettiniz?
Tamam vazgeçiyorum.
Tabii ki di- diyecek bir şey bulamazsınız.
Tamam. Tamam pekala. Arabayı gerçekten belediye gö gönderdi.
Demek ki, demek ki tamam, her şey anlaşıldı.
Ne tuttu?
Artık sizi belediye şikayet etmek zorundayım. Yani, yani artık işinizden kovulacaksınız yuppi. Artık, artık hiç kimsenin hakkını da yemeyeceksiniz. Mert Bey.
Ne diyorsun?
Buraya gelin beyefendi, gelin.
Bir dakika, yoksa sen bana rüşvet teklif Teklif ediyorsun.
Gelin beyefendi, gelin gelin. Siz aşağı doğru gelin, aşağı doğru gelin bir polis merkezine bir e, beraber bir gidelim.
Bir dakika yoksa sen.
Bakalım polisler neredeymiş. Gelin gelin.
Bir dakika yoksa sen bana kötü.
Lütfen gelir misiniz beyefendi? Lütfen lütfen. Yoksa sizi direkt belediye şikayet ederim. Gelin. Hakkınızın olduğu yere gideceksiniz. Gelin. Lütfen polis merkezine girin.
Ben ne yaptım ki?
Yoksa size nehrit kılıcımla çok sert bir şekilde vururum beyefendi.
Ben ne yaptım ki?
Şey, polis merkezine gidince de ben ne yaptım ki dersiniz. Yo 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 hadi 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 hadi. Seni hokkabaz. Seni hilebaz beyefendi. Hadi bir de buna beyefendi diyoruz ya. Bir de Mert'miş. Gir lan. Gir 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 gir. Gir gir yukarı çık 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 çık. Aç bakayım hücreyi kapısını.
Ha, tamam hapse, tamam hapse giriyorum işte.
Gir bakayım içeri. Tam kaç yıl yediniz biliyor musunuz? Kaç yıl yediniz biliyor musunuz? İnsanları kandırmaktan tam tamına beş yıl ceza yediniz beyefendi.
Ne? Ben insanları kandırmıyorum ki, saçmalamayın lütfen beni çıkartın buradan.
Artık her şey öyle sürmeyecek beyefendi.
İyi de, iyi de ara ara.
Haydi Allah'a emanet olun beyefendi.
Ne yaptım lütfen söyleyin.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.